Çünkü o maç fark etmez yani biz zaten 45. dakika gol yedik, bir de 89. öyle yani. Ama bize herkes bıraktı yönetimi falan. Sadece taraftar yani bizle beraber kalmış yani.
Taraftar İstanbul.
Ha, o İstanbul arkadaşları ya.
Balkan tayfası.
Balkan takım.
Tadic.
Evet, Livakovic, Dzeko.
Best friend. <laughs> Edin Dzeko.
Ha, Edin. Hayır. Erkut tuttu bana diyor, hayır sen Samsun'un çocuğusun. Sen burada kalacaksın. 5 sene imza atacağız. Başvuru yapacağız. Türk pasaportu alacaksın. Transfer, son gün transferin o bana yazıyor. Kusura bakma. Ben seni çok seviyorum. Ama ben de bıraktım. Gitmek istemedim. Çok ağladım. Hatırlıyorum yani. Çünkü ben Samsun'dan gittim orası.
Evet.
Yani biz zaten herkes bize o zaman da diyor yani siz gidebilirsiniz. Biz zaten bıraktık yani parasız bıraktık. Yani tahtaya geliyor falan filan. Yani transfer yapmayacağız. Öyle yani.
Adana Spor.
Adana Spor. Burası iki tane attım.
Evet.
Rövşata'yla bir de kafa kolu.
Bir de bu.
Bir de Musa Sinan.
Musa Sinan. Şanlıurfa.
Şanlıurfa mı bu? Evet.
Hava çok soğuk. Yağmur yağıyordu, hatırlıyor musun?
Doğru, doğru, doğru hatırlıyorum.